Hacer Hanım, hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen.
Kızım.
Pek alışık değilim de ben.
Rahat ol kızım. Rahat ol. Gel bakayım.
Ne garip. Bu şehirde yaşıyorum ama şehre ilk defa buradan bakıyorum.
Gel kızım.
Teşekkürler. Sağ ol.
Efendim hemen menü getireyim.
Yok. Sen bize menü falan getirme. Emmi masamız şöyle prenseslere layık bir donat bakalım. Emmi bak. Masada kuş sütü eksik kalırsa darılırım ona göre.
Anladım efendim, hemen getiriyorum.
Sabit nasıl? İyi mi?
Genel sağlığı iyi. Ama acık hafıza kaybı yaşıyor.
Açık hafıza kaybı nasıl oluyormuş?
Retrograd amnezi mi ne diyorlarmış. İşte Mete abi sen gelmeden hemen önce geldi aldı Sabit abi doktora götürecek, uzmanlara soracakmış da. İşte bazı kafa travmalarında hastanın beyni kazadan birkaç gün öncesini, birkaç hafta öncesini silebiliyormuş, öyle diyorlar.
Ah kıyamam. Sabit'i de öyle mi olmuş?
Ben yılbaşından hemen önce bıçaklanmıştım Sabit abi.
Ne? Bıçaklandın mı sen?
Ha, ama önemli bir şey değil de Sabit abim ondan sonrasını hatırlamıyor işte.
Kız kızım. Bıçaklanmak önemsiz olur mu hiç? Sen, ne diyorlar? Senin hiç sahip çıkanın, koruyanın, kollayanın yok mu? Hadi abilerini geçtim. Bizim bu Barbaros ne diyordu o sırada?
Biz daha tanışmamıştık. O gün tanıştık.
Geçmiş olsun.
Hı?
Karnını tutuyordun ya.
Ha.
Hasta mısın? Yoksa yaralandın mı?
Düştüm ben. Bir demir bir çubuk, sen konuşlan tam benim düştüğüm yere, beni şişle.
Demir çubuk.
Hı hı.
Seni şişledi. Doğum gününde ayıp etmiş şerefsiz.
Hı?
Doğum günün değil mi senin? Pasta, mumlar, 23 yaş falan.
Ha. Evet, doğum günüm.
Hayırlı seneler o zaman.
Teşekkürler.
Kızım. İyi mi? Em bak yüzün gülüyor, em gözün ağlıyor ya. Ne etti bu Barbaros, üzdü mü seni? Aha. Bak kulakları çınladı. Arıyor, Barbaros arıyor.
Ben bir lavaboya gittim.
Ya Hacer ağam ne yapıyorsun sen ya? Gülayşe'yi alıp gitmek ne demek?
Beni bak. Sinkaflı konuşacağım şimdi ha.
Yeğenim o benim. Alırım da giderim de.
Ya sabır. Bak dün gece Nizam amcayı üstüme saldın, şimdi de Gülayşe'yi alıp gitmişsin. Ne yapıyorsun sen?
Ah, tövbe estağfurullah. Kim salmış abim üstüne?
Etme. Etme, ben seni bilmiyor mu? 23 yıllık dosyaya konulan gizlilik kararını öğrenmek için mi avukatını yolladın adliyeye? Ne yaptın?
He, azıcık öyle şeyler etmiş olabilirim. Ne edecektim? Abimin yüzüne bakıp susup oturacak mıydın?
Yalnız ateş kuşları konuşursa kimsenin yüzüne bakamazlar ha.
Sakin. Bak Hacer ağam. Ateşle oynuyorsun, oynama.
Barbaros. Ben ateşle de oynarım. Bak, elimi önce gora sokarım. Sonra gara sokarım. Buz gibi soğudurum kendimi. Yanan sen olursun.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Öyle demeyeyim de. Davul bizim boynumuzda asılı, tokmak senin elinde olmaz. Sabit iyileşsin diye bekledi. Kızı yılbaşından beri tanıyormuşum. Ne çektin? Öbürü yılbaşını bekleyecektim. Saatin doldu.
O mu söyledi ne zaman tanıştığımızı? İyi mi o?
Adını duyduğumda gözü yaşarıyor. Ne ettin lan? Üzdün mü yeğenimi?
Polis olduğumu söyledim.
Oh! Peki iyi etmişim. Aferin sana. Bir an evvel bitsin bu gönül maceranız. Yoksa sonrasında ikiniz daha çok üzüleceğiniz.
Tamam Hacer ağam, tamam. Sen bir şey söyleme daha fazla. Zaten dağıldı. Ortalarda da çok gezinmeyin.
Senin dağıttıklarını babasının kucağında topla. Sen merak etme. Sen git polisliğini et. Benim de yeğenimle nerelerde gezeceğime, neler söyleyeceğime karışma. Estağfurullah.
Vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim ya. Şeytan diyor söyle buna Menderes'e. Bak bakalım o zaman böyle efelenebilecek mi?
Ya Mercan, kanıt lazım, kanıt. Yoksa suç sizin üzerinize kalacak.
Ne yapacağız Barbar? Dua mı edeceğiz bu kadın konuşmasın diye? Ya da gezdirdiği yerlerde kızı kimse görüp de tanıyıp da televizyonu aramasın diye, ha? Allah'ım ya.
Ya tamam haklısın, sakin ol ama.
Pardon, kimse var mı?
Geliyorum hemen.
Mercan tamam bak sakin ol. Menderes'i enselememize çok az kaldı.
İnşallah.
Oğlun geceden beri 50 kere aradı ha.
Ne yaptın da arıyor acaba? Hani konuşmadım dediydin?
Ne yapacağım lan? Allah'ım ya. Babasını özledi belki, o yüzden arıyordur. He?
Aç lan şunu. Aç lan şunu.